Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi Özge Yaz yeni bir dizide e, sorular dizi ne zaman başlayacak? Arkadaşlar dizi 2022 yılın e, Ocak ayında başlayacak ve Show TV kanallarında yayınlanacak arkadaşlar. Bunun önce Özge Yağız'a e, her zaman söylüyorduk e, bazı e, projelerde Teklifler edilmiş arkadaşlar. Özge yaz. Öğretmen yolunda dizisinde görmek istemişler. Elif öğretmen e, rolün arkadaşlar fakat Özge yaz istememiş ve gördüğünüz gibi çok güzel bir dizi. Baba dizisinin e, Özge yaz Büşra rolünde olacak. Sabırsızlıkla dizini bekliyoruz. E, Büşra evin boşanmış kıza arkadaşlar biliyorsunuz. Ve Neler olacak? Nasıl bir karakter olacak? Sabırsızlıkla dizini bekliyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.